Konya'nın dar sokaklarında 700 sene önce bir derviş yürürdü. Adı Celaleddin, lakabı Mevlana. Ama o hiçbir zaman kendini efendi görmedi. En küçük kullardan biri olarak gördü kendini. İşte bu yüzden asırlar sonra bugün bile adı anılıyor, sözleri okunuyor. Video başlamadan önce videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İnsanlara daha fazla yardımcı olabilmemiz için sizin desteğinize ihtiyacımız var. Yorumlarda bir sonraki konuyu siz belirleyebilirsiniz. Allah size hayırlı ve kolay olanı nasip etsin. Mevlana'nın en güzel öğretilerinden biri tevazudur. Alçak gönüllülük, kendini bilmek. O der ki, Allah kırık kalpleri sever, Allah kendini yüksek değil alçak gönüllü olanları sever, Allah haddini bilenleri sever. İşte bunların toplamı tevazudur. Bugün Mevlana'nın gözünden tevazuya bakacağız. Üç unsurunu anlayacağız. Kırık kalp, alçak gönüllülük, haddini bilmek. Mevlana küçük yaşta alim oldu. Medreselerde ders verdi. İnsanlar gelir onu dinlerdi. Ama bir gün Şems-i Tebrizi adında bir derviş geldi. Yaşlı, sıradan görünüşlü biri. Şems, Mevlana'ya sordu. Kitaplarını mı yoksa Allah'ı mı seviyorsun? Bu soru Mevlana'nın hayatını değiştirdi. Anladı ki ilim öğrenmiş ama aşkı öğrenememiş. O günden sonra büyük alim sıradan dervişin önünde diz çöktü. İşte tevazu budur. Ben büyük alimim, sen kimsin dememek. Tersine her insanda bir hikmet aramak. Mevlana o günden sonra döndü, döndü, döndü. Benliğini eritti, aşka daldı. Mevlana der ki, kırılan kalpler doluyor ilahi aşkla. Kalp neden kırılmalı? Kalp kibir ile doludur. Gurur, benlik, benlik, hepsi kalbi işgal etmiş. O kalbe Allah'ın sevgisi sığmaz. Önce o duvarlar yıkılmalı, kibir kırılmalı. İşte o zaman kalp gerçekten kalp olur. Kırık kalp, benliği kırılmış kalptir. Ben büyüğüm, ben haklıyım diyen ego kırılmalıdır. O zaman kalp açılır, Allah'a yönelir. Mevlana'nın başka bir sözü, yaranın olduğu yer, nurun girdiği yerdir. Yani kalp kırılınca oraya nur girer. Tıpkı duvarı delersin, ışık girer gibi. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem buyurur: Allah kibirlilere bakmaz ama mütevazileri sever. Yani kibir Allah ile aramıza perde çeker. Tevazu ise o perdeyi kaldırır.
Hazreti Ömer radıyallahu anh halifeyken bir kadın onu eleştirdi halkın içinde. Ne yaptı? Haklısın, ben yanılmışım dedi. İşte kırık kalp budur. Hata yaptığını itiraf etmek. Peki bizim kalplerimiz kırık mı? Biri bize hata yaptığımızı söylediğinde ne yapıyoruz? İtiraf mı ediyoruz yoksa savunmaya mı geçiyoruz? Kırık kalp aslında en güçlü kalptir. Çünkü o kalp Allah'a dayanır. Kendi gücüne değil, Allah'ın gücüne güvenir. Mevlana'nın dergahına her gün yüzlerce insan gelirdi. Zenginler, fakirler, alimler, cahiller hepsi gelirdi. Mevlana herkese aynı şekilde davranırdı. Gel gel her neysen yine gel derdi. Bir gün zengin bir bey gelir, altınlar sunar. Mevlana kabul eder ama yanına aldırmaz. Başka gün fakir bir dilenci gelir. Yırtık elbiseleri, kokusu rahatsız edicidir. Ama Mevlana onu da kucaklar, yanına oturtur. İşte alçak gönüllülük budur. Zengin fakir, güçlü güçsüz ayırt etmemek. Herkesi Allah'ın kulu olarak görmek. Günümüzde alçak gönüllülük kayboldu. Sosyal medyaya bakın. Herkes kendini gösteriyor. Sürekli ben, ben, ben. Gönderiler, fotoğraflar. Hep gösteriş, hep kibir. Mevlana der ki, kibir kalbin kanseridir. Yavaş yavaş yayılır, sonunda kalbi öldürür. Alçak gönüllülük ise tam tersidir. Sen ne kadar alçalırsan o kadar yükselirsin. Tıpkı ağaç gibi. Meyve dolu ağaç eğilir, boş ağaç dik durur. Peygamber Efendimiz dünyanın en büyük insanıydı ama nasıl yaşadı? En basit evi, en sade yiyeceği, en alçak gönüllü tavrı. Köle ile efendi arasında fark gözetmedi. Bir gün bir sahabi, Peygamber Efendimiz'i çok yüceltmek istedi. Peygamber Efendimiz ne dedi? Yapma, ben de sizin gibi bir kulum. Allah'a kul olmanın dışında hiçbir üstünlüğüm yok. Mevlana'nın tavsiyesi basittir. Toprak ol. Toprak herkesin ayağı altındadır. Herkes basar ama toprak şikayet etmez. Ne ekersen onu verir. İnsan da toprak gibi olmalı. Mevlana der ki, bildiğim tek şey hiçbir şey bilmediğimdir. Haddini bilmek nedir? Sınırlarını tanımaktır. Ben her şeyi bilirim dememektir. Tersine ben çok az biliyorum ama Allah her şeyi bilir demektir. Cahil insan kendini bilgin zanneder. Çünkü bilmediğinin farkında değildir. Ama gerçekten bilgin olan ne kadar az bildiğinin farkındadır. Mevlana'nın başka bir sözü, Damlayım derya olmayı hayal etmem. Yani ben küçük bir damlayım, okyanus olmayı hayal etmem. Ama o damla okyanusa karışırsa okyanus olur. İmam Gazali yıllar yılı ilim öğrendi. Her alanda zirveye ulaştı ama bir gün içinde boşluk hissetti. Ben çok şey öğrendim ama ne öğrendim ki dedi. O zaman anladı. Gerçek ilim Allah'ı tanımaktır. Haddini bilmektir. Günümüzde ise herkes her şeyi biliyor. Sosyal medyada herkes uzman. Her konuda fikir beyan ediliyor. Oysa çoğu kişinin o konuda bilgisi yok. Ama kibir onları konuşturuyor. Mevlana der ki, ağzını açmadan önce kalbini aç, konuşmadan önce dinle, öğretmeden önce öğren. Haddini bilmek Allah karşısında da gereklidir. Ben çok ibadet ediyorum dememek. Tersine, Ya Rabbi, ibadetlerim eksik, sen affet demek. Peygamber Efendimiz günahsızdı ama ne yapardı? Her gün 100 defa Estağfirullah derdi. Eğer o böyle yapıyorsa biz ne yapalım? İlk günah kibir günahıdır. İblis Hazreti Adem'e secde etmedi. Ben ateştenim, o topraktan. Ben daha üstünüm dedi. İşte o kibir onu cennetten kovdurdu. Kibir kalbi öldürür. Kibir yapan insan, insanlardan uzaklaşır. Kimseyle oturmak istemez. Yalnızlaşır, perişan olur. Kibrin türleri çoktur. Mal ile kibir, ilim ile kibir, güzellik ile kibir, soy ile kibir. Hatta ibadet ile kibir bile var. En tehlikeli kibir budur. İnsan namaz kılar ama içinden ben ne kadar iyiyim der. Peygamber Efendimiz buyurur, kalbinde zerre kadar kibir olan cennete giremez. Tevazunun faydaları neler? Birincisi, Allah'ın sevgisi. Allah mütevazileri sever. İkincisi, insanların sevgisi. Mütevazi insanlar herkes tarafından sevilir. Üçüncüsü, kalbin huzuru. Tevazu kalbe huzur getirir. Dördüncüsü, duaların kabulü. Mevlana der ki, tevazu kalbin bahçesidir. O bahçede gül biter, yasemin biter, aşk biter. Tevazulu olmak için pratik adımlar. Peki tevazu nasıl kazanılır? Birincisi, her sabah aynaya bak ve sor, ben kimim? Sen topraktan geldin, toprağa gideceksin. İkincisi, insanlara hizmet et. Özellikle muhtaç olanlara, yetime, yoksula, hastaya. Üçüncüsü, zengin fakir ayırt etme. Herkese eşit davran. Dördüncüsü, makam, mevki peşinde koşma, basit yaşa. Beşincisi, ölümü çok hatırla, kabir ziyareti yap. Altıncısı, kendini eleştir, başkalarını değil. Yedincisi, ben yaptım deme, biz yaptık, Allah nasip etti de, özür dilmeyi öğren. Mevlana'nın ölüm döşeğinde son sözlerini hatırlayın. Müritler ağlıyor. Mevlana gülümseyerek der, ağlamayın.
Ben ölmüyorum, sevgilime kavuşuyorum. Beni aramayın, Allah'ı arayın. Ben ölünce toprağıma basın, alçalayım daha da. İşte tevazu budur. Ölümde bile alçak gönüllülük. Mevlana'nın yolu tevazu yoludur. Kırık kalp, alçak gönül, haddini bilmek, işte tevazunun üç unsuru. Kalbiniz kırık mı? Kibriniz gitti mi? Alçak gönüllü müsünüz? Haddinizi biliyor musunuz? Mevlana der ki, gel, gel, her ne isen yine gel. Bu dergah, ümitsizlik dergahı değil. 100 kere tövbeni bozmuş olsan bile yine gel. Ya Rabbimiz, bizi tevazu sahibi kullarından eyle. Kibirden, gururdan koru bizi. Kalbimizi kır ama seninle doldur. Bizi alçak gönüllü kullar eyle. Ya Rabbi, Mevlana gibi dönenler, aşk ile yananlar eyle bizi. Kibri bizden uzaklaştır. Ben büyüğüm demeyi değil, sen büyüksün demeyi öğret. Amin ya Rabbel Alemin.